Önceden bu işi bilmiyorduk. Özlem Yem'in yem rasyon destekleriyle bu hayvancılığı yapıyoruz.
Kaliteli yem demek hayvanda gaz sorunu, problem yaşamadan rahat emip kendini ete döndürebilecek beside özellikle o tür yemleri tercih etmek gerekiyor. Artı bizim için hem maliyet hem de yemin kalitesi önemli. Konsantre ürün kullanmamız bizim hem yem maliyetimizi düşürüyor hem de daha az yemle daha fazla verim elde etmemizi sağlıyor. Problemsiz, veteriner çağırmadan kendi işimizi kendimiz görebiliyoruz yani.
Yem saati gelmeden bir saat önce yem versinler diye beklemeye başlarlar.
Bize bununla birlikte rasyon programı veriyor. Onların vermiş olduğu programa uyarak daha güzel ve düzenli bir besleme sağlayabiliyoruz hayvanlarımızda. Herhangi bir problemde, anlamadığımız bir yerde telefon edip istediğimiz an bilgi alabiliyoruz. Veyahut kendisi 15-20 günde bir gelip bizi ziyaret edip hayvanlarımıza bakıp bizi daha iyi bilgilendirebiliyor. Çok güzel bir hizmet veriyor.